Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzla birlikteyiz. Bu videomuzda Call of Duty Mobile yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz videolarımız beş gün önce e, gelmiyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz telefonumda dolayı onu olan durumlardan dolayı pek gelmiyordu videolarımız ama kaldığımız yerden arkadaşlar videolarımıza devam ediyoruz. Ee, bu bölümde arkadaşlar bu bölümde e, meydan görevlerine devam etmeyeceğim. Direkt ee, herkes açık modda devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir oynadım ee, şeyi. E, iki tane meydan görevleri var. Hemen arkadaşlar videomuzu durdurup hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Herkes açıktayız. Night of Rusya haritasındayız. Bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek. Bu arada videomuz gelmeye devam edecek arkadaşlar.
Free for all.
Baya bir e, eksik vardı biliyorsunuz kanalda. Baya beş günlük aradan sonra ondan sonra ara vardı kanalımızda. Kanalımda ara vardı ama tekrardan var. Ya bak sana. Kanka Ronaldo. Parayla değil, sırayla. Hadi. Sen ne yapıyorsun orada? Hemen boş buldun saldırıyorsun değil mi? Hemen bakalım. Şu arkada diyorlar. Of, çok iyi geldi. Sen yukarıdasın. İki.
Sentry gun ready for deployment.
Kardeş.
Sentry gun deployed.
on dört
Stealth chopper awaiting orders.
Hop, parayla değil, sırayla abi. Combo. Helikopteri de çıkartalım abi.
Stealth chopper inbound.
Ve vay kardeşe bak. Oo güzel. Adam bana zirveye çarptı. Vay sevgili.
Gel lan buraya. Adam öldürmeye kaçtı. Abi. Abi abi abi. Abi abi. Gel lan buraya.
V TOL awaiting orders.
Finish it. Evet, adamı güzel vurdu. Evet. Güzel, şuraya atlayalım hemen. Evet, videomuz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Ee, geçen bölümümüzde, yani bundan önceki bölümümüzde e, elli yedi öldürme yapmıştım. O videoyu da sağdaki duran kartlardan açıp seyredebilirsiniz.
Nice work. Well done.
Hem elli yedi öldürme hem de kırk altı öldürme ile e, güzel bir maç olmuştu arkadaşlar. O videoyu da sağdaki duran kartlardan açıp seyredebilirsiniz. Kademe altı yükseldik. Güzel. Evet, bu arada on bir gün kalmış. Abi ma şey bitiyor. Ee, beşinci sezon da bitiyor. Sezon altı gelecek. Şimdi hemen şuradan bir mod daha yapalım. Ya da bir maç daha mı atsam, ne yapsam diye düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, sizlere göstereyim. Ee, son durumumu. yüz yirmi sekiz öldürme, iki yüz yetmiş beş oyunlar, ilk üç yüz doksan dört, öldürmeler dört bin dört yüz seksen dört, öldürme ölüm oranı üç nokta otuz bir, ortalama isabet yüzde on yedi nokta doksan dokuz olarak e, yer alıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İşte görmüş olduğunuz gibi bir sürü e, galibiyet serilerim var. üç tane galibiyet seriyim, bir tane mağlubiyet seriyim. iki, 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 dört, dört, beş. Yani durum arkadaşlar yenilme ile yeni gelme arasında geçiyor maç. Yani maçlar hep e, yenilgi ile yenme aşamasında gidiyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüne karşınızda olacağım. Bu arada e, kredimizde sekiz bin üç yüz, sekiz bin yedi yüz otuz sekiz olarak da yer alıyor. C P'miz hiç yok. Videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.